Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoyla beraberiz. Sevgili Muhammed'le beraber yine bir içerik üretme peşindeyiz. Nasıl? Yeni Mini Cooper 5 kapı. Daha büyüdü, daha güçlendi. Ölçüleri, iç mekanı daha keyifli hale geldi. Daha güvenli, daha teknolojik bir Mini Cooper ile birlikteyiz. İkonik tasarım, Go-Kart sürüş ismi veren Mini Cooper 5 kapı, Mini Cooper'ın en sade yalın modellerinden biri. Klasik Mini tasarımını yeniden yorumladı ve büyüyen ölçüleriyle dikkat çekiyor. İkonik tasarım, go-kart hissi veren sürüş keyfi ise cabası. 65 yıldır olduğu gibi karakteristik özellikleriyle çizgisinden ödün vermeyen Mini Cooper 5 kapı açıkçası çok hoşuma giden bir otomobil. Kızıma da bu otomobili almıştık. Tabii ki daha eski modeli ama gerçekten Mini Cooper kullanmak şehirde her zaman ikonik tasarımı ve go-kart hissiyle dikkat çekiyor. Bu şirin ikonik ve 65 yıldır hayatımızda olan yeni Mini Cooper 5 kapıya bahsetmeden evvel ne yapmamız gerekiyor? Lütfen Mahmut Hayırlıoğlu'nu YouTube'da ve Instagram'da takip etmeyi unutmayınız. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenilerinizi bizimle paylaşınız. Ayrıca da takip etmek için de lütfen zili çalınız. Mini Cooper'ın bu dördüncü jenerasyonu arkadaşlar. Bu gövdeye F65 diyorlar. Ve Türkiye'de klasik ve favorit olmak üzere iki modelde satılıyor. Şu an test ettiğim, size anlattığım model ise klasik. Bunda Harman Kardon ses sistemi maalesef yok. Favorit modelinde var. Bu otomobilin fiyatı 1.968.600 lira. Yaklaşık 2 milyona. Bu arada belirtmek isterim tabii ki. İçten yanmalı Mini Cooper 5 kapı mı yoksa Mini Countryman elektrikli mi? Bunları daha sonra daha farklı bir videoda işliyor olacağız. Önce önden başlayalım. Öne baktığınız zaman eskiden farlarda krom çerçeve vardı. Şimdi siyah bir çerçeve var. LED farlar ise yeni bir teknolojiyle karşımızda. Gündüz farları ise burada kendini gösteriyor. Sinyallerler de içinde. Yeni panjurda ise böyle bir çerçeve var ve sensörler de burada, içine de plakalığı almış, iki bölüme ayrılmış bir vaziyette ve klasik Mini logosu biraz daha büyüyerek bizle beraber. Kaputa gelirsek biraz daha şişen kaput İki sivri, iki köşegen detay ile daha sportif, daha kaslı bir hale gelmiş. Yana geldiğimizde ise elmas kesim alaşımlı jantlar ise standartta 17 inç ama 18 ve 19 inç olmak üzere favorit ve klasik donanım paketlerinde seçi alternatif olarak veriyorsunuz. Aynaya geldiğimizde aynanın arkasında siyah piyano bilek bir kaplama değişikliklerin başında geliyor. Gelelim bu mini anahtarına. Şurada şeker mi şeker bir mini yazısı. Burada bir mini logosu ve yanda böyle bir kapı açma, bagaj açma detayları. Bir Mini Cooper anahtarlığı da güzel şekilli cepte arabanın bu sportifliğine atıfta bulunuyor. Temassız giriş, anahtarsız çalışma özelliği de görüldüğü üzere burada aktif. Bu otomobilimiz Mini Cooper 5 kapılı yeni çift renkli. Siyah ve alttaki normal yeşil ama diğer taraftan da ayrıca üstü beyaz renkte olabiliyor çift renk olarak. Arkadaki spoiler de klasik Mini Cooper tasarımına atıfta bulunuyor. Arka bagaj daha düz hatlara sahip. Cooper yazısı burada bir kalın zeminle birlikte. Diğer taraftan da öndeki klasik yenilenen Mini logosu da karşımızda oluyor. Yenilenen üçgen 3 farklı modda, 3 farklı pikselde, stoplarda yeniliklerin başında. Bagaja geldiğimizde 275 litre bir bagaj hacmi ve arka koltukları yatırdığımızda ise 900 litre hacminde yük taşıma alanı da sizinle birlikte. İsterseniz şimdi aracın bir de içeriye geçelim. Arkaya bir diz mesafesine bakalım arkadaşlar. Arkada tabii ki ben 1.80 boyundayım, 80 kiloyum. Pardon, bu arada zayıfladım. 77 kiloyum. Baş mesafesi başarılı diye düşünüyorum. Diz mesafesi, ben oturduğum için söylüyorum. Diz mesafesi de başarılı ama tabii ki şaft tüneli burada 5 kişi oturmayı engelliyor. Sportif koltuk tasarımı da dikkat çekiyor. Dediğim gibi go-kart hissi veren yeni Mini Cooper, 65 yıldır bizimle olan Mini Cooper. Arkada da ise daha ferah, arkada oturanların daha ferah, keyifli yolculuk yapması için bir cam tavan bulunuyor. Güneşi engellemek için de böyle bir perdeliği var. Siz nasıl buldunuz Mini Cooper 5 kapıyı, arkayı? Neyse, lafı çok fazla uzatmayalım. Burada da yine kroma benzeyen, yine arabanın dış çıtalarıyla, kontürleriyle paralel olan aynı renkte bir tasarım detayları da bulunuyor. Sadece cam açma butonu ve burada da bir hoparlör bulunuyor müzik sisteminin, ama dediğim gibi Harman Kardon müzik sistemi klasik modelinde standart değil, favorit modelinde standart. Vegan, yani gerçek olmayan deri kullanılarak Mini Cooper'ın çevreciliğe olan katkısının da Önemli göstergelerinden biri. Kapılarda ise kumaş, tırtırlı, böyle güzel bir his veren ön dashboard'da, kokpitin ön tarafında da göreceğiniz gri detaylar, kumaş detayları da burada da sportifliği, aracın go-kart ruhunu yansıtan bir özelliklerinden de biri. Hadi öne geçelim. İşte arkadan çıkmaya çalışıyoruz. Tabii biraz çıkarken arkadan, arkanın dar olduğunu da söylemek gerekir. Hani bu otomobilde hep ben kullanmak ya da önde olmak isterim Mini Cooper 5 kapıda. Bu da minik bir eleştirimiz ama tabii bu Mini Cooper 5 kapı ölçüleri büyümesine rağmen arkadan çıkış biraz daha temkinli. Teknik özelliklerine gelirsek motor gücü 136 beygirden 156 beygire çıktı 1.5 litre benzinli motorun. Torku ise 220 Nm'den 230 Nm'ye çıktı. Maksimum hızı ise 207 kilometreden 225 km saate çıktı. 0-100 hızlanması ise hala 8 saniye. 100 kilometrede ortalama yakıt tüketimi ise 6-6.2 litre. Bu 44 litrelik depoyla yaklaşık 650 kilometre bir menzil sunuyor size. Arkadaşlar nasıl? Yeni Mini Cooper, yenilenen, daha büyüyen, daha sportif olan, içten yanmalı motora sahip yeni Mini Cooper 5 kapıyı beğendiniz mi? Gerçekten çok seviyorum çünkü dediğim gibi kızımda da Mini Cooper var. Ne olursa olsun Mini Cooper, Mini Cooper'dır. İkonik bir otomobil. 65 yıldır üretilen, bizlerle buluşan Mini Cooper. İlk girdiğimde kokpitte sürücü ekranı olmaması açıkçası benim dikkatimi çeken özelliklerden biri. Sürücü ekranı yerine head-up display var ve ortada ise 24 santim çapında bir OLED ekran var ve ilk kez yuvarlak bir OLED ekran bu Mini Cooper'da yer almakta. Direksiyona gelirsek deri gerçekten ele oturan kaliteli bir deri ve beyaz dikişleri de sportifliğe atıfta bulunuyor. Diğer taraftansa 3 kollu değil ama burada bir kumaş bağlantı hem sportif hem de bu direksiyonu 3 kollu hale getiriyor. Kumaş kokpitin içerisinde de ambiyans ışıkları var. Sürüş modlarına göre mavi, kırmızı, sarı, yeşil ve farklı renklerde de olabiliyor. Klima menfezlerine gelirsek de böyle şirin, yatay iki tane burada, burada da iki tane olmak üzere 4 tane önde klima menfezi bulunuyor. OLED ekrana gelmeden evvelse biraz aşağıya anlatmak isterim. Burada da manuel kumandalar var. Bu kumandaların yanında bir dörtlü ve ön cam, arka cam resistansları, park sensörü ve yukarıda ise burada şöyle çevirerek aracı çalıştırıyorsunuz. Burada ise vites seçici var. Böyle düğme şeklinde yukarı tık tık aşağı tık tık yaparak burada da bastığınızda da el frenini çekiyorsunuz. Yanda ise müzik sesini Açma kumandası ve iptal etme kumandası var. Ve diğer taraftan da modları seçebiliyorsunuz. Modlara gelirsek de Go-Kart modu, Core mod, Green mod, Personal mod, Vivid mod ve Timeless mod ve ayrıca da Balance modda sizin farklı sürüş karakteri ile bu sportif, ikonik go-kart hissi veren sürüş keyfini farklı, kendinize göre özel yaşamanızı sağlayacak bir sürüş modları. Evet arkadaşlar, aşağıya geldiğimizde ise yine standart olmayan, favorit donanım paketinde standart olan burada kablosuz şarj bölümü var. Buradaki bir lastik ve bir sıkıştırma aparatıyla telefonunuzu buraya koyabiliyorsunuz. Şöyle de bir koyalım, görüyor olalım beraberce şarj oluyor. Burada da iki tane bardaklığımız, mini bir kutumuz, kutucuğumuz var. Bu mini kutucuğumuzun ardında da iki tane Type-C ve 12 volt girişi var. Burada da bir kolluğumuz var. Bu kollukta maalesef içerisinde hiçbir şey yok. Sadece kol dayama, çok basic standart olmuş. Diğer taraftan da bir sunroof var. Arka tarafta da demin anlattığım gibi bir cam tavan var. Bu da otomobili, Mini Cooper'ı daha havadar, daha konforlu hale getiriyor. Daha ışık alan bir seviyede oluyor. Burada da yine sunroof'u kapattığınızda güneşi engelleyen bir perde var. Bu keyifli 0-100 hızlanması 8 saniye olan, sürüşte go-kart hissi veren, 5 kapılı, daha büyüyen ve gerçekten ikonik bir otomobil olan Mini Cooper yeni 5 kapı modeli ile sürüşe geçelim. Evet, bu keyifli yenilenen 5 kapı Mini Cooper'la beraberiz arkadaşlar. Buraya bastığınız zaman CarPlay ve bağlantıları, Android Auto bağlantıları da bulunuyor. Aracın durumunu, mini kişiliği var, anahtar, yolcu hava yastığını iptal edebiliyorsunuz. Mini Connection Store'a bağlanıp farklı bağlantılara, farklı özelliklere geçebiliyorsunuz. Ana ekrana geldiğinizde de burada. Bu arada DSC off niye diye soruyor bazen arkadaşlar Reels'ta. DSC off çünkü Go-Kart modunda olunca DSC off oluyor arkadaşlar. Buradan dediğim gibi modları değiştirebiliyoruz. Şu an Go-Kart modundayız. Bu arada Green modunda giderken eğer hızlı giderseniz, yani verimli ekonomik sürüş performansınızı arttırırsanız ya da onun sınırları dahilinde çıkarsanız kocaman bir kaplan ya da çıta ikonu, figürü çıkıyor. Bu da güzel bir özellik, dikkat çekici. Bu OLED yuvarlak ekranın bize sunduğu keyifli. Ayrıca animasyonlar, çeşitli Kış sürüşüyle ilgili çocuk çizgi film karakterlerinin bulunduğu animasyonlar da bulunuyor. Birçok daha detaylı hizmeti de var. Onların hepsini de tabii kimini de ekstra paket olarak alabiliyorsunuz. Sürüş konforuna geçtiğimizde ise süspansiyonu ben gayet başarılı. Mini Cooper'ın severim. Bir de oturursunuz yere, küvete oturmuş gibi ya da karting ya da hani karting, go-kart sürüş keyfi diyor ya, karting sürüyormuş gibi yere yakın bir sürüş hissi ve süspansiyon sistemi de oldukça başarılı. Kolay kolay bu otomobili spin attıramazsanız, sınırları çok zorlamazsanız diye düşünüyorum. 7 ileri çift kavramalı şanzımanı var ve vites seçicisi ise burada bir düğme şeklinde bizimle beraber arkadaşlar. Önde MacPherson süspansiyon, arkada ise çok kollu süspansiyon yer almaktadır. Mini kompakt bir otomobilde, bir hatch'te Mini Cooper yenilenen 5 kapıda kendimi çok havadar hissediyorum. Bu çift tavan sunroof ve cam tavan ile gerçekten de başarılı. Arkadaşlar, yüksek tüketimde çıtamız, pumamız hemen hız sınırlarını aşınca, daha doğrusu verimlilik standartlarından çıkınca Puma'mız ekranda bizden oluyor. Bakın yüksek tüketim diyerek tekrar düştüğümüzde ise kuşumuz yeşil, verimli green modda verimli sürüş performansımıza devam ediyoruz. Aracın ses yalıtımına geldiğinizde gerçekten Mini Cooper'ın kaliteli ve hakikaten diğer rakiplerine oranla daha pahalı olmasının hakkını veren bir ses yalıtımı var. Isı yalıtımına zaten söylenecek çok bir şey yok. Gerçekten çok keyifli bir otomobil. Bu arada Mahmut Hayırlıoğlu'nu YouTube'da ve Instagram'da takip etmeyi ve beğenmeyi ve ayrıca da videolarımdan haberdar olmak için de zil butonuna basmayı unutmayınız. Instagram'da da aynı şekilde Mahmut Hayırlıoğlu olarak daha küçük, daha efektif, daha tatlı, keyifli videolarla her gün bir video paylaşımı yapıyoruz Instagram hesabımızda. Böylece bu güçlü, yaklaşık 2 milyon fiyat ile satılan, içten yanmalı motora sahip olan benzinli, yenilenen 2025 model yeni Mini Cooper 5 kapı ile maceramız, test çekimimiz bitti arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz sevgili canlar, sevgili kardeşlerim bu şirin, keyifli, go-kart hissi veren, yenilenen Mini Cooper'ı? Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiler.